Benim de Bir Sözüm Var programı yeni bölümüyle bir kez daha sizlerleyik, vatandaşları da dinlemeye devam etmekteyiz. Tabii ki bunu demek isterim. Kerkük caddeleri çöp birikintileriyle dolup taşmaktadır. Vatandaş ise bizim programımızı seçmektedir, bizimle iletişimde olmaktadır. Bizlere telefon açmaktadılar bölgelerinin sıkıntılarını aktarmak için. Aynı zamanda bunu eklemek isterim. Bir tek Kerkük'te göz önünde bulunan caddeleri peklemeyəğin. Girəğin sokaklara da baxağın, girəğin diğer bölgelere de baxağın ki çöp birikintileriyle dolup taşmaktadır. Geçen bölümlerde Hurmaxana olsun, Musalla olsun, askeri bölgesi olsun, onun yanında işte farklı bölgeleri dile getirmiştik, vatandaşların sıkıntılarını ilgili makamlara aktarmıştık. Bize telefon açıldı bu defa Korya bölgesinden. Korya bölgesi ora gedeceğiz, ziyaret edeceğiz, bakağın sıkıntıları nedir? Aynı zamanda Vasti bölgesinden de, Türkalan'dan da farklı farklı bölgelerden telefon açırlar bize. İnşallah yavaş yavaş bütün vatandaşlarımızın yanında olduk ve seslerini ilgili makamlara aktarırıq. Kalın bizimle, gedəğin vatandaşlarımızı dinleyəğin, sorunlarını alağın, ilgili makamlara aktarağın. Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, Benim de Bir Sözüm Var programı Kerkük'ün bütün bölgelerini ve hizmetlerini takip etmeye devam edir. Programın girişinde demiştik, Kerkük'te bazı bölgeleri ziyaret edecek. O bölgeler illerdir hiçbir hizmet görmeyipti. Aynı zamanda belediye çalışanları gelendeler çöp kaldırmak için kapıları çalırlar.
Ya para verəsiz, ya zibil qalıb elə. Burada nə oldu? Çöp birikintileri gittikçe çox oldu. Vatandaşın sıxıntısı, sağlığı aynen fazla olmaktadır. Vatandaşlarımız bize telefon açtılar, işte bazı bölgeleri bildirdiler. Biz de programımız olarak gerçekleri ortaya koymak için Kerkük'te yola çıktık, vatandaşlarımızı dinleyek. Burada bir vatandaşımız var. Korya bölgesinin İmam Abbas mahallesinde. Baxağın burada sıxıntılarınız nədir?
Selamun aleyküm, hoş gəlibsiz.
Xoş bulduk.
Vallahi kardeş nerede yani sıkıntı? Gelirler zibilçiler, yok gelmirler. Kapını çalırlar, çıxırsan zibili para ver. Ne parası baba? Bahşişimizdir bu. Paranı versen özünə, zibili o aparır. Paranı vermirsən, zibili o qalır yerində belə.
Hər zamandan bu belədir.
Vallahi çoxdan, ne zamandan deyirsən, hələ 5 aydı, 6 aydı, 7 aydı. Ha bu da hal. Para verməsə zibili o yerində qalır. Yani yüzlerce ev var mesela para zibili yığışar belə yoldan geçer hammallara verirler. Hammallar qalırlar parayla paralar özləri. O günlerde hammalları da vurdular. Özləri zibilçilər körə giden burada hammallar da vurdular. Deyirlər siz nə zibil aparsınız? E baba siz burada zibil aparmayanda zibil kalır yerinde belə. Kalanda da yerinde belə sen özü zərərini çəksən. Onu pəki deyil. Budur ya zibili parası verəsən ya da qal yerinde.
Görürük burada aynı vaxtda məcari qapaqları üzərində də çöplüklər var. Yəni bu bir yağış yağsa
Yoxdur, hər vaxt gəlir, tutular, buralıq tutulu, ora tutulu, buralarda hepsinin su yığışar. Yani kimse gelmez şey etmez özüne. İlla özü buradaki dükkançılardı, bu evlerde herkes öz çıxar o gün peşlər şeyder.
bu zibillər eyni vaxtda xəstəliyə yol açar. Suda qalxanda tələbələr,
Taban tələbələr su içində buradan ya da sayaraya mecbur minərlər, sonra zor da məktəbə bəs getsinlər.
Allah yardımçınız olsun. Buradan istədiyiniz nədir?
Vallahi nə istədiyimiz gəlsinlər, xədəmat versinlər millətə. Millət haqqını verir, xədəmatını da sənə. E sən də millətin haqqını ver. Başqa bir səy yoxdur millət.
Proqramımıza nə demək var?
Əlinizə sağlıq, xoş gəlibsiz, səfalar gəlibsiz. Hər vaxt sizi bəklər, xoş şeyirlər.
Selamun aleyküm. Naqsı məhəllədir. İlk onu sələ və burada müanatınız ya da sıxıntılarınız nədir?
Vallahi kardeş sıkıntılarımız çoktu bu mahallede. Yani birisini telaşım için o manhol basit bir manholdu. Saat 12 gece bir basit yağıştan, hele yağışımız da yoktu. Bir basit yağıştan belçe getirmişim o manholu evvelden ahire kimin paklemişim, para vermişim atıblar özün. Və ikinci gəlirlər, para vermeyince kaldırmırlar. Kaldırmırlar. Ben orada bir basit, küçük bir farahtayım.
Bugün para vermişəm, kaldırıptı. İkinci gün yoxam evdə baxıram zibil aynı vakit gəlib. Kim para verib onu kaldırıb, kim verməyib? Yəni birinci mənimkini kaldırmadılar. Sonra bu da zibilə bax, şey hala bax. Yani bu bir xədəmət yoxdur, yox burada.
Buradan mesajı و risale و nədir hökumət?
Vallahi risaləm odur, bir xədəmət girsin bura, bir mənholları pəkləsilər, bələdiyyə cəmaatlarına təbliğ etsilər, para almayın aləmdən, aləm həbsi zəngin deyil, bura Koreya məntiqasıdır, fəqir fuqara məntiqasıdır. Yəni biraz aləmə şey etsilər. Vallahi gün var ki vacibə geçiblər, bu zibil hər yerində qalıb. Para vermişik, atıblar özün.
Fər'lərin xidmətləri necədir? Cəddələri.
Vallahi xidmət bura xidmət girməyib, bir şey girməyib.
Neçə ildir belədir?
Vallahi biz ha çoxdan belədir. Ha çoxdan belədir ha.
Yəni illərcə
Yəni burada xidmət onca yoxdur. Yoxdur.
buradan bir də döndük deyərik. Kerkük hökumətinə və Bağdad hökumətinə nə demək var?
Vallahi həz edirik işte Bağdad hökumətindən mütalibə edirik. Bir gəlsilər, baxsılar, pəkləsilər, xidmət etsilər bu manholları, bu yer həbsi zibilxanadır, bir haviyə qursular, aləmçi təvzi etsilər, bir şey etsilər. Yəni paklik xoşdur.
Buranın uzun bir tarixi də vardı. Yəni bazı bölgələr yox idi. Yasa dışı tecavüz yerler, hələ onların əsası belə adı yox idi. Bu bölgə
Bura var idi. Baha var idi, bura var idi. O da İmam Abbas nişanıdır. Ha qədim bir mantıqadır, bu Koreya bir qədim bir mantıqadır.
son olaraq nə demək vardı?
Vallahi əlinizə sağlıq, xoş gəlibsiz. Həz edirik, xidmət olsun burada.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ustad, burada Korya bölgesinde İmam Abbas mahallesinde muanatınız nədir? Yəni belediye ile ilgili.
Muanatımız birinci muanat bu pislikti. Bu zibil kaldıranlar gelmirler kaldırsınlar. Çömelerini alem öz yanına yığıştırır. Yani bazı kimse var, o bu uşaq Araplar, nazihler gelirler. Alırlar, alem binler, 500'ler ver özlerine kaldırırlar özünü. Naksı evden de para verirler özüne, onları kaldırırlar. Yerde görürler, kaldırmırlar. Şimdi burası süpürünüp o oğlan süpürür, bir gençti. Oradan süpürür, bura kimin? Sabahlar gelir, öz süpürür özün. Kiseye koyar, seyre geçende yani onlara verir özün. Bak bu yana bak kimse yoktu. Eğer görseniz bu yana kimse. Evler hepsi şikayetlenirler. Seyyara sokağa geçmez. Cadde üzerine geçir. Kim para verir özlerine yapırlar, kaldırırlar.
Xaxan iş girmir?
Girmiri çünkü para yoktu. İşte alem hepsi devamdadır. Bu özü öz işidir, öz vacibidir. Gerek girsin.
Haviyeler kurunup kaldı. Kaldırsın koysun. Ben özüm muhtaram. Ha 1000 lira veremezden 1500'den yallah paralar. O da haftada bir gelir. O uşaqlara veririm 1000 lira veremezden gelir kaldırırlar. Sokağa girmezler. Evler hepsi şikayetlenirler. Pislik dünyanı kaldırıp özü kör sıçan da çok oldu bu etrafta. Ev yoktu kör sıçan olmasın içinde. Bu da hepsi çok hastalıkları nakleder. Taundu, bu şeylerdi, bu virüsler ki indi yeni çıxıb. Və biz belediyeden istirik bir himmet etsinler. Bu mecmuanı da işler, yani bir mecmua koysalar, yani insaftan işlerler. Alem de yardımcı da özlerinden. Para istiler verseler. Biz bir mesel var. Sında en mühim şahsiye ki kadirli diyenlerinde zibilçidir, altınla timsallerini edibler. Bizim burada geldi o gün bir dövüş oldu, o uşaqları vurdular. Belçeyden düştüler, canlarını dişini alemden para alsız. Size ne zibilli kaldırırlar, ne koyarlar alemde işlesin.
Belediye cemaati.
Bu belediye cemaati.
Nişi hatta özleri yığıştırsın.
Özleri yığıştırsalar, özleri paranı alsan, istedikleri adamdan para verir ve alemde hepsi devamdadır. Yani arvad devamda adamdan da bu paranı hardan gelse versin özlerine. Yani esler aylık ayda biz şey muvaldeden alırlar, kasiler. Ayrı suda aynı kasiler bu şey nifayet malı. Ve bunlar kasiler niş bunlar tatbik etmiyorlar. Onda özü alem para ver özlerini kaldırmıyorlar özlerini. Kozge indi geçseydi bak bak geçer bir zibil kaldırır kaldırmaz. İlla kim ev var muhaddat kapıları çalar para verirler.
Buradan hükümetin istediği nedir?
Vallahi istediğimiz bura bir bu zibil haveler koysun, evlere have tevzi etsin. İkinci şey karabamız da var. Karaba mantıka karanlıktı. Geceler çünkü amudlarda kulübü yoktu. Amudlarda karaba dairesinde bir göz alsın şeyleri bunları yapsın. Macari hiç, macari bunlar macari sorma. Yani bunlar hepsi haseten bu mantıka. Beyler mantıkası hükümet zamanı, aşı zaman ve indi de ha böyle ihmal olup. Kimse yoktu. Herkes bes ses vermek vakti hepsi geldi diğer. Ondan sonra bir şey kalmaz. Ve biz istediğimiz indi ilk şey zibilleri bir nizam kursular ki gelen haftada da iki kere gelse baba memnunuz. Demirik günde. Ve sözleri günde geldiler. Kapını çal, kim para verir? Al, aparlar. Vermirler, almırlar. Hayatım.
Evet değerli izleyenlerimiz, gördüğünüz gibi Begler İmam Abbas Mahallesi'nin muhtarı bunu dile getirdi. Bu bölgede şimdiye kadar hiç bir proje olmadığı için aynı vakitte belediye buradaki çöp birikintileri kaldırmadığı için gittikçe sıkıntılar çok olmaktadır. Tabii ki çöp birikintileri aynı zamanda gördüğünüz gibi kaldırımın etraflarındadır. Yani vatandaşlar özleri pəkirlər buranı. Burada vatandaşlar vardı, öz elleriyle buranı pəkirlər. Sağ tarafım olsun, sol tarafım olsun. Bunu istediler belediyeden. Şimdiye kadar bu bölge hiçbir proje görmediği için gelsinler buranı ziyaret etsinler. Burada çöp birikintilerini kaldırsınlar ortadan. Aynı zamanda haviyeler dağıtsılar. Haviyeler dağıtsılar ve aynı zamanda o belediye çalışanlarını takip etsinler. Çünkü dolanırlar, kapı çalırlar. Para aldıkları zaman çöpü kaldırırlar. Para almadıkları zaman çöpü bırakırlar yerinde, giderler. Kalın bizimle. Bütün bölgelerimizi takip edin, sıkıntılarını ortaya koyun. Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, benim de Bir Sözüm Var programı devam etmektedir. Tabii ki Korea bölgesinde başka bir sıkıntı daha vardı. Burada elektrik direkleri vardı. Bütün bölgelerinde, mahallelerinde. Ama maalesef elektrik direklerinde hiçbir ışıklandırma yoktu. Burada bu bölge bu sıkıntını çekir aynı zamanda. Gece ya da sabah erken yani burada abilerimiz camiye giderken düşünün ki karanlıkta giderler. Yani aynı zamanda köpek sokakları bile onlara saldırabilir. O yüzden bunu istediler elektrik dairesinden bu bölgede, Korea bölgesinde ışıklandırmalar yapılsın. Çünkü geceler bura büyük bir karanlığa batırır. Burada aynı zamanda bir vatandaşımız daha vardı. On dinleyin. Sıkıntılarımız nedir burada?
Vallahi kardeşim, sıkıntılarımız tek gördüğünüz işte bu çöpler belediye cemaati gelendeler kaldırmırlar yerdeki hasıttan. Bazı evler havya koyup yani yok para verirsen yok kapı çalı var kapı açmayan da çöpü yerinde koyur gedir.
İstediği nedir belediyede?
Vallahi istediğimiz nedir? Özü mefrut devlet belediye havya koysun, her kapı önüne bir havya koysun. Bir böyle mantıkaya bir büyük havya koysun. Millete alıştırsınlar. Tamam, milletlerde bazı uşak takip edene ali yetişmir havya atır yere.
Eğer mufrut bizde büyük adamlarımız uşaqları vermesin. Çöp vermesin uşaqlarını. Özü. Yönə ne yok baba? O oğlanlardan bir de büyük adam alsın havi içine. Yok yer alsın.
Eydi burada bir şey daha vardı. Eşittik elektrik direklerinde ışık yoktu.
Tamam. Vallahi bizim büyük adamlarımız var. Görürüm ben de yani çıkarım askerleri sabah namazına. Ellerinde layit. Layitle çıxırlar.
Işık yoktu abi burada.
Yok, işi hiç yoktu. Yani ben özüm muvazzafım elektrik dairesinde. Demişim bazı mesullere demişim. Yani Saddam vaktinde dedim vaktinde hiç tenfiz etmediler.
Burada daha ne muanatımız vardı?
Vallahi kardeş.
Məşari giribdi buraya indiye kadar.
Vallahi meşari'imiz hiç zahmet girmeyip yani. Saddam'la bir hiç kimse girmeyip. Yani cadde peklesin. Bak su kırındılayın kırdılar, sab etmediler. Kırırlar mesela mecari cemaati. Geldi mesela bir sıkıntılar var mesela bir basit mecari suyu veri yazıyor. Kırı dağıdır koyur yerinde. Yani başarmır daha. Sen bitirdi ondan sonra bir ikinci merhaleye sabıyla, kırıyla. Yani memleket bir böyle ondan sonra pis kalır. Tamam. Gözümle.
Selamünaleyküm. Usta, Kerkük'te bu Vasıti bölgesidir.
Selamun aleyküm.
Genel olarak hizmet necədir, belediye hizmetleri?
Vallahi hizmet burada indi hizmet kalmadı. Ya indiye kadar biz indiye kadar istedik bir nizam kurulsun bu belediye üzerine gelsin matkanı peklesinler. İndiye kadar matkanı peklemirler. Yani ismi gün ismi yüreğimizde kaldı. Bu kapını çalmasınlar. Kapını çalmalar, o kapını çalarlar para ver kaldırak pisliği. Kadın kaldırağın. Para da verir, çay da içeri bir, o da pislik bizi, pislik hepsi de havayla doldu. Bura Vasi bölgesidir. İndiye kadar belediye gelmiyor yanımıza, yetir bizim yanımıza. Yani bilmiyorum ne olacak.
Görəm diqqətim çəkdi. Bütün qapılar önündə haviyələr doldu. Yəni hətta arxada da belə görünür. Kisə çöplük malı. Burada vatandaşlar da yəni güzel bir tərtib edibdi. Kisəyə qoyubdu, amma kaldırılmır. Nə üçün?
Vallahi hayır para isterler de. Nizam da kurulmuyor. Nizam kurulsa para vererek baba. Paranın bazı kediler aylık 5000. 5000'e verir, gelmirler. 5000'e verir ayda. Bazı kediler ay geçti, paranı verir. Pislik kaldırın yanına verir. İnkadı kaldırın verirse para. İndi kadar böyle kalmışık. Havla. O da pislik havya güde görsen de.
Burada hökumətin istədiyi nədir?
Vallahi hükümetten istedik bir işin üstüne biraz ihtimam etsin. Bu belediye çok mühimdir bize, çok çok mühimdir. İzi biz ağaçlar ekilip üstüne su vermek. Su versin biraz, biraz beklesinler, ihtimam etsinler. Kerkük'e. Tabii Kerkük bizimdi.
Kerkük bizimdi yani. Biz Kerkük pek dağıl. Ha vallahi bunca.
Bu ağaclar əkilibdir, su şeyi koyunubdur özləri üçün, yəni boru yoxsa koyulub.
Boru hapsi boru vallahi hapsi da su çıkardılar burada koyuyorlar. Ama bir tek koysunlar burada hatta şey etsinler. Etim etsin bagajlara. Şimdi bizim kişilik yanımdadır. Vallahi ben etim ederim. Ben ağaç veririm, şey veririm, su veririm özlerine. Yoktu. Birden gelsin su versin. Şimdi koy tamam hükümet şeyim koyu boru ama yoktu. Su vermeyin ne kadar. Ha vallahi. Ben memnun oldum sizden. Çok hoş gelmişsiniz. Başa beraber.
Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, benim de Bir Sözüm Var programının bir bölümünün sonuna daha geldik. Tabii ki bitirmeden önce bunları ulaştırmak isterim. Bundan önceki bölümlerde birçok bölgelerde vatandaşların sıkıntılarını ele almıştık. Birçok bölgelerde çöp birikintileri ele almıştık. Onun yanında elektrik sıkıntıları olsun ve farklı farklı projeler olsun, onları dile getirmiştik. Vatandaşlarımız her zaman bizimle iletişimdedir. Telefonu açırlar, işte askeri bölgesinde olsun, onun yanında Hüzeyran bölgesinde olsun, Vasti, Korya, Musalla, bu bölgeleri ziyaret ederek vatandaşları tek tek dinledik ve sıkıntılarını aktarmaya devam ediyoruz. Geçen bölümlerde Musalla bölgesini, Hurmaxan'ın bölgesinde tabii ki orada sıkıntılar var idi. Elektrik direklerinde olsun, projelerde olsun onu ele almıştık. Belediye Allah razı olsun bizimle iletişime geçti ve o konu projeye geçerek gelecekte inşallah Hurmaxan'ı güzel bir şekilde rehabilitasyonu yapılacaktır. Bugün konumuz farklı bir konudu. Bu defa Korya bölgesindedir. Korya bölgesinde hizmet yoktu. Hizmet nece yoktu? Çöp birikintileri orada kaldırılmır. Ne için kaldırılmır? Belediye geldi çalışanları vatandaşların dediğine göre kapı çalırlar, para verirler, kaldırırlar. Belediye çalışanları para aldığı zaman kaldırırlar o çöp birikintileri. Almadıkları zaman kaldırmırlar. Ne oldu? Bu çöp birikintileri gittikçe fazla oldu, vatandaşları etkileri. Aynı zamanda oradan çıktık geldik Vasti bölgesine. Vasti bölgesinde de sıkıntılar var idi. Şimdi tam görmüş olduğunuz kimin sol tarafında burada çöp kutularında çöpler dolup taşıp, dolup taşmaktadır ama maalesef yine belediye çalışanları bu çöp birikintilerini kaldırmıyor. Buradan aynı zamanda vatandaşlarımız bu mesajı iletmek istedi. Biz istemirik bir tek televizyonlarda sorumlular özleri için reklam etsinler. Kerkük idaresi gelsin, sokakları dolaşsın. Özellikle Korya bölgesinde hiçbir proje olmadığı için Irak hükümetine seslenerek, merkezi hükümetine seslenerek bunu istediler. Gelin sizler takip edin Kerkük'ü. Gelin sizler bakın Kerkük'ün hizmeti nedir ne değil. Bütün bölgelerde eksiklik vardı ama Türkmen bölgelerde ise eksiklik gittikçe daha fazla olmaktadır. Çünkü illerdir ne Korya, ne Musalla, ne diğer bölgeler Türkmen bölgelerine iyi projeler girmediği için vatandaşların sıkıntıları gittikçe büyümektedir. Programımız o vatandaşların sesi, gözü olacaktı. İlgili makamlara aktarmak için. Buradan aynı zamanda vatandaşlarımıza demağımız odur ki bizimle iletişimde kalmak için telefon numaramız vardı. O telefon numarasına mesaj atabilirsiniz. Görüntüleri bile atabilirsiniz. Biz paylaşarıq ya da gəlirik o bölgəni ziyaret edərik. Telefon numaramız 077 297 4 kere 1 0. Bu numaraya videolar atabilirsiniz, sorunlarınızı atabilirsiniz. Biz de yanınızda olduq. Səsiniz olduq, gözünüz olduq. İlgili makamlara ulaştırırıq səsinizi. Gelecek bölüm buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.